Herkese merhaba, ben Alp Gursoy. Galaxy Z Fold yedi piyasaya çıkalı iki aydan fazla oldu ve bu süre boyunca da bu telefonu ana cihazım olarak kullandım. Bu videoda ise sizlere Galaxy Z Fold yedi ile yaşadığım deneyimlerden bahsedeceğim. En başta tasarımından bahsedecek olursam telefonun hafifliği ve inceliği gerçekten çok başarılı. Z Fold yedinin mevcut haliyle normal bir telefon taşımaktan hiçbir farkı kalmamış diyebilirim. Ayrıca telefonu ilk kez gören ya da eline alan herkes telefonun ne kadar ince ve hafif olduğuna şaşırıyor. Özellikle cihazı tablet formuna getirip uzattığınızda bu boyutta bir telefonun S yirmi beş Ultra ve iPhone Pro Max serisinden daha hafif olması da oldukça etkileyici. Tasarım tarafında benim sadece iki nokta hoşuma gitmedi. Birincisi, telefonun arka kamera çıkıntısı gerçekten çok rahatsız edici. Cihaz masa üzerinde düz durmuyor ve sürekli olarak sallanıyor. Bu nedenle telefonu masaya yüzüstü koymanız gerekiyor. Ancak bu durumda ekranın çizilme riskini arttırabileceği için birazcık can sıkıcı oluyor. Tabi telefon bu kadar incelmişken en azından şimdilik bu tür bir kamera çıkıntısından tamamen kurtulmak pek mümkün olmuyor. Ancak internette gördüğüm bir makalede Samsung'un yeni bir teknoloji üzerinde çalıştığını ve bu kamera çıkıntılarını inceltmek üzerine de bir geliştirme yaptığını gördüm. Bakalım önümüzdeki senelerde bu tarafta güzel bir yenilik olacak mı merak ediyorum açıkçası. İkinci zorlayıcı durum ise telefonun çok ince olması ile ekranı kapalı tutan mıknatısların oldukça güçlü çalışmasından dolayı cihazı açmanın birazcık zor olması. Eski modellerde çerçeveler daha kalın olduğu için bu tarz bir sorun hissetmiyordunuz. Ancak artık çerçeveler çok ince olduğu için telefon açmaya çalışırken cihaz elinizden kayabiliyor. Ve hatta birkaç kez bundan dolayı telefonu da elimden düşürüyordum. Bayağı aklım çıktı orada. <laughs> Yani bir parmağın bile iki çerçeveden kalın olduğunu düşünürsek gerçekten bazen böyle bir zorlayabiliyor. İşte mesela şöyle parmak fıt diye kayabiliyor. Bundan dolayı keşke tam orta kısmında parmakla destek alınabilecek küçük bir çentik olsaydı diye düşünüyorum. Böyle bir ufak bir çıkıntı olsaydı telefonu açarken de muhtemelen daha rahat bir kontrol sağlanabilirdi. Tahminimce Samsung bu konu ile ilgili kullanıcılardan bayağı bir geri dönüş alacaktır ve belki Galaxy Z Fold sekizde bu yönde bir geliştirme de görebiliriz. Ancak mevcut haliyle telefonu açarken dikkatli olmakta fayda var. Bu iki konu dışında telefonun mevcut tasarımını gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Ekran tarafına baktığımızda özellikle kapak ekranının altı buçuk inç boyutunda ve yirmi bire dokuz oranında olması sayesinde bu ekran normal bir telefon kullanıyormuş hissini artık rahat bir şekilde veriyor. Uygulamaları bu ekranda kullandığınızda standart telefonlardan farklı bir deneyim yaşamıyorsunuz. Özellikle önceki modellerde Instagram gibi uygulamalarda gönderilerin ekrana tam oturmaması ve garip ölçeklerde görünmesi rahatsız edici oluyordu. Ancak bu modelle birlikte kapak ekranı hem daha kullanışlı hale gelmiş hem de bu sayede ana ekranı açma ihtiyacı duymadan tüm işlerinizi rahatlıkla halledebiliyorsunuz. Bu cihazda günlük olarak kullandığım tüm uygulamaları kapak ekranda rahatlıkla kullanabildim. Eskiye kıyasla büyük ekranı açma ihtiyacı da ciddi oranda azaldı. Büyük ekranı ise daha çok iş amaçlı kullandığım Google Sheets gibi uygulamalarda tercih ediyorum.
Ayrıca oyun oynarken de geniş ekranın sunduğu deneyim de haliyle oldukça güzel oluyor. Video izlemek açısından da büyük ekranın iyi olduğunu söyleyebilirim. Ancak ekran kareye yakın bir orana sahip olduğu için izlenilebilir alan S yirmi beş Ultra ya da iPhone Pro Max serileriyle kıyaslandığında çok da farklı değil. Ancak bu noktada en büyük avantaj cihazın katlanabilir yapısı sayesinde telefonu farklı açılarda konumlandırarak içerik tüketme esnekliği sunuyor olması. Bildiğiniz gibi Samsung katlanabilir telefonu ilk piyasaya süren marka ve ilk Z Fold serisiyle ortaya koyduğu radikal tasarım çizgisini de hala korumaya devam ediyor. Artık küçük dokunuşlarla değişim olsa da halen aynı tasarım anlayışının devam ettiğini net bir şekilde de görebiliyoruz. Bu noktada kapak ekranı normal telefon ölçeğini çok bozmadan boyutuna biraz daha ayarlama yapılsa ve iç ekranı açtığınızda daha geniş açılı ve kullanılabilir alana sahip olan bir ekran sunabilselerdi gerçekten çok daha iyi olabilirmiş. Ama tabii ki yine de mevcut haliyle de standart telefonlara kıyasla çok ciddi avantajlar sunduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Özellikle iş odaklı kullanımda normal telefonlarla yapılabileceklerin çok daha ötesine geçebiliyorsunuz. Bundan dolayı da katlanabilir telefonlar arasında işlevsellik açısından fold tipi cihazların daha mantıklı bir tercih olduğunu düşünüyorum. Flip tipi modeller farklı ve keyifli bir deneyim sunsa da günün sonunda gerçekten işe yarayan modelin fold serisi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kamera tarafına bakarsak ki bu kısma çok fazla değinmeyeceğim. Bu yılki modelde artık çok daha güçlü bir ana kamera bulunuyor. Ana kamera S yirmi beş Ultra ile aynı ve ultra geniş açılı kamerada da makro çekim özelliği yer alıyor. Genel olarak hem ana kamerasında hem de ultra geniş kamerasından oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Sadece telefoto kamerası bazı durumlarda yetersiz kalabiliyor. Özellikle düşük ışıklı ortamlarda bu açıdan birazcık zayıf bir performans veriyor. Ancak ana kamera ile hem gündüz hem de gece modunda elde edilen sonuçlar gayet başarılı. Ultra geniş kamerasıyla genel olarak güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Ancak sert, ters ışık altında gölgeli alanlar zaman zaman fazla koyu kalabiliyor ve görüntünün kenarlarında da grenlenme olabiliyor. Bunun yanı sıra kamerada makro modunun bulunması sayesinde artık kaliteli makro fotoğraf ve video çekimleri yapabiliyor olması bence iyi bir geliştirme olmuş. Eğer Galaxy S yirmi beş Ultra gibi üst seviye bir cihazdan bu telefonu geçmeyi düşünüyorsanız kameralarının genel olarak yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ancak elbette bir ultra seviyesinde değiller. Ana kamera oldukça güçlü ancak telefoto kamera performansı biraz daha standart S yirmi beş modelleriyle benzer seviyede. Öte yandan Galaxy Z Fold altıdan geçiş yapmayı düşünüyorsanız da en belirgin farkların dört K altmış F P S video kaydı sırasında kameralar arası geçiş yapabilme özelliği, on bit H D R video kaydı desteği ve makro modunun eklenmesi diyebilirim. Eğer bu özellikler sizin için öncelikli değilse Galaxy Z Fold altının kamerası da hala oldukça yeterli bir performans sunuyor. Donanım tarafına baktığımızda telefonda yer alan Snapdragon sekiz Elite işlemci sayesinde cihaz oldukça hızlı çalışıyor. Gündelik kullanımda ya da yoğun işlem gücü gerektiren durumlarda herhangi bir kasma ya da takılma olmadan akıcı bir deneyim sunuyor. Oyun performansı açısından da yüksek grafik gerektiren oyunlarda sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor. Bu nedenle donanım konusunda kafanızda bir soru işareti varsa endişe etmenize gerek olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Telefonun inceliği nedeniyle daha önceden S yirmi beş Edge modelinde yaşanan termal problemlerin bu cihazda olup olmadığını önceki inceleme videomda da test etmiştim. O zamandan bu yana gündelik kullanımda da dikkatimi çeken herhangi bir rahatsız edici ısınma problemiyle de karşılaşmadım. Telefona tam olarak alışamadığım tek şey aslında parmak izi okuyucusu oldu. Aslında bu durum Fold serisinin genelinde olan bir durum. Ekran içi parmak izi okuyucusuna alıştıktan sonra yan taraftaki sensörü kullanmak her zaman pratik olmayabiliyor. Özellikle telefon şarjdayken ya da böyle erişilmesi birazcık daha zor konumdayken parmak izi bazen algılanamayabiliyor. Ama asıl diğer olumsuz taraf ise S Pen desteğinin bu modelden kaldırılmış olması. Bu özellikle benim için önemliydi. Hatta sadece bu amaçla zamanında S Pen Pro kalem satın almıştım ve Galaxy Z Fold üç modelimde de sık sık kullanıyordum. Referans çizimler yapmak ya da not almak gibi işlemler için büyük ekranı kullanmak kolay ve verimli oluyordu. Ayrıca Galaxy Z Fold altıda galaxyai özellikleriyle birlikte bu kalemi kullanmak da oldukça işlevsel ve eğlenceli oluyordu. Bu modelde S Pen desteğinin kaldırılması bu açıdan birazcık üzücü olmuş. İnceleme videomda da değindiğim gibi Samsung'un bu kararı muhtemelen cihazı daha ince hale getirmek için aldığından bahsetmiştim. Yaptığım araştırmaya göre S Pen'i çalıştıran dijitalleştirici katman ekranın kalınlığını arttırdı ve kullanıcıların büyük bir kısmının da bu özelliği yoğun bir şekilde kullanmadığı için böyle bir adım atılmış. Tabii teknoloji sürekli gelişiyor. Belki ileride bu katmanı biraz daha ince ve az yer kaplayacak şekilde telefona tekrardan entegre edebilirler. Hatta önümüzdeki yıl belki iki farklı Fold serisiyle de karşılaşabiliriz. Benim tahminim biraz daha kalın ama daha uygun fiyatlı ve kalem destekli bir Fold F E cihazı görme ihtimalimizin olacağı yönünde. Ancak Samsung'un böyle bir hamle yapıp yapmayacağını da zaman gösterecek. Tüm bunların dışında donanım tarafında telefondan genel olarak gayet memnun kaldığımı söyleyebilirim. Şimdi pil tarafına baktığımızda incelemeyi yaptığım dönemde Wi-Fi bağlantısı açıkken yedi saate kadar ekran süresi elde edebildiğimden, mobil şebeke kullanımında ise ortalama üç buçuk dört saat ekran süresi alınabildiğinden bahsetmiştim. Telefonu düzenli olarak kullandığım bu süre boyunca bu tarafta pek ciddi bir değişiklik yaşanmadığını söyleyebilirim. Wi-Fi açıkken dokuz saate kadar ekran süresi alabiliyorken mobil şebekenin yoğun kullanıldığı günlerde ise bu süre dört dört buçuk saate kadar düşebiliyor. Eğer gün içerisinde Wi-Fi bağlantınız yoksa ve telefonu yoğun bir şekilde kullanıyorsanız cihazı gün içerisinde tekrardan şarj etmeniz gerekebilir. Ancak bu kadar yoğun bir şekilde kullanım söz konusu değilse telefon sabah şarjdan çıktıktan sonra akşam saat sekiz dokuza kadar dört dört buçuk saatlik bir ekran süresi verebiliyor. Pil performansı açısından keşke Samsung yeni nesil pil teknolojisine geçerek daha büyük bir batarya kapasitesi sunabilseydi. En azından bu cihazı özellikle rakipleri arasında daha güçlü bir konuma getirebilirdi. Ancak eski bir Fold kullanıcısı olarak şunu söyleyebilirim ki Fold dünyası içerisinde bu model tatmin edici bir pil performansı sunuyor. Ancak bir önceki modeli kullanıyorsanız bu cihaza geçtiğinizde pil tarafında herhangi bir iyileşme beklememiz gerektiğini de eklemem gerekiyor. Genel olarak Galaxy Z Fold yedi ile geçirdiğim süre boyunca söyleyebileceğim, eğer bir önceki modelden bu cihaza geçmeyi düşünüyorsanız kamera ve donanım tarafındaki geliştirmelerden ziyade sizi en çok etkileyecek kısmın telefonun inceliği ve hafifliği olduğunu söyleyebilirim. Artık cihazı taşırken bir Max ya da Ultra modelden daha hafif ve ince olması telefonu her kullandığınızda ayrı bir haz veriyor diyebilirim. Buna ek olarak kapak ekranının doğru oranda tasarlanmış olması sayesinde artık ana ekranı sadece gerçekten ihtiyaç duyduğunuzda açtığınız için de daha dengeli bir kullanım sunuyor. Bundan dolayı bu modeli sadece iş odaklı kullanıcıları değil, aynı zamanda oyun oynayan, medya içeriği tüketen kullanıcılara da gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Ancak küçük bir not, pil performansı yoğun kullanım yapan kullanıcılar için belki yeterli olmayabilir. Özellikle Z Fold altıdan geçmeyi düşünenler varsa size tavsiyem bir Samsung mağazasına gidip cihazı mutlaka elinize alıp bir deneyimleyin. Ne demek istediğimi o zaman çok daha net bir şekilde anlayacaksınız. Bu arada artık piyasada daha ince ve şık katlanabilir cihaz alternatifleri de mevcut. Honor Magic V beş, Oppo Find N beş gibi modellerde kağıt üzerinde oldukça iddialı özellikler sunuyor. Ancak bu cihazlarla kişisel bir deneyim yaşamadığım için doğrudan bir kıyaslama yapmam da doğru olmaz. İleride eğer bu cihazlar elime geçerse mutlaka değerlendirmesini de yaparım. Fakat uzun süredir Fold serisini kullanan biri olarak, ki hala Fold üç cihazının sahibim ve arada hala kullanmaya devam ediyorum. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Galaxy Z Fold yedi şimdiye kadar çıkanlar arasında herkesin günlük olarak kullanabileceği ilk olgunlaşmış Fold modeli diyebilirim. Tabii fiyatını da bu denklemin dışında tutmak gerekiyor. Hani bunu dışarıda tuttuğumuz zaman artık en azından herkese hitap edebilecek bir telefon olmuş. Evet, genel olarak Galaxy Z Fold yedi ile deneyimlerim bu şekildeydi. Yine bu cihaz ile alakalı merak ettiğiniz sorular olursa bana yorumlar kısmından iletmeyi unutmayın. O halde bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.